Merhaba! Sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala tekrar hoş geldiniz. Artık ikinci yılımızı tamamlamış, üçüncü yılımıza başlamış bulunmaktayız. Ve bu kanalı en başından beri takip ediyorsanız tekrar tekrar çok teşekkür ederim. Bu haftanın konusu geçen hafta bir öğretmenle aslında konuşurken ortaya çıkan bir fikirle ilgili. O bana üniversite ve daha sonra yüksek lisans hayatında öğrendiğin okul bilgilerini, teknik bilgilerini nasıl iş hayatına uyguluyorsun diye bir soru sordu. Ve ben de bu sorudan yola çıkarak size on iki maddede bunu böyle keyifli bir şekilde hazırlamak istedim. Okul olarak ben üniversiteyi Rhode Island School of Design'da okudum, endüstriyel tasarım bölümünde. Sonrasında da Sabancı Üniversitesi Görsel Sanatlar ve İletişim Tasarım bölümünde yüksek lisans yaptım. Aynı zamanda buradan hızımı alamayıp bir de Royal College of Art Design Products'ta bir yüksek lisans yaptım. Bu üç farklı okulun çok farklı yaklaşımları var. Bunu bir videoda daha anlatıyorum. Yurt dışı eğitim ve okul hayatı ile ilgili bir video. Ama yine kısaca özetlemek gerekirse Rhode Island School of Design daha böyle el üretimini öğrendiğiniz, işte freze, tornacı, müfleme gibi teknik bilgileri atölyelerde uygulamalı olarak öğrendiğiniz, farklı seçmeli derslerle teorik bilgileri, sanat tarihi de çok yoğun bir şekilde öğrendiğiniz, işlediğiniz bir okul. Ve bir yandan da tabii günümüze ayak uydurmak amacıyla artık üç boyutlu modelleme, işte perspektif çizimi ve günümüz teknolojilerini tasarım içerisinde kullanmayı da öğretiyor. Sabancı'daki program ise görsel sanatlar ve iletişim tasarımı. Benim aldığım dersler genelde Arduino, Processing gibi kodlama dersleriydi. Aynı zamanda video editleme, fotoğraf çekimi ve başka neler öğrendim? Sanat tarihi, müzecilik, küratörlük gibi teorik dersler de aldım. Royal College of Art'ta ise orada aslında ders diye bir şey yok. Bir atölye dersiniz var. O sürekli süregelen iki yıllık bir program. Ve ilk yılınızda da tez yazıyorsunuz. Tez yazım dersi var. Size araştırma nasıl yapılır, veri tabanlarına nasıl erişirsiniz, o gibi konuları teknik olarak öğretiyorlar. Ve bu üç okulun da böyle farklı tarzların olması aslında benim de farklı becerileri kazanmamı sağladı. Ve ilk böyle bir, birinci maddeden başlıyorum. Grafik ve görsel tasarım. Bu hem R I S D hem Sabancı Üniversitesi'nde ağırlıklı olarak öğrendiğim Photoshop, Illustrator, InDesign ve diğer grafik tasarım programları, renk teorisi, işte Basic Design dersindeki Siyah ve beyaz alanlar, formlar, negatif shape denilen e, formlar. Bütün bunları genelde öğrendik ve bunları da şimdi artık günümüzde proje sunumu hazırlama, portfolyo hazırlama, web sitesi hazırlama, aslında görsel olan her alanda kullanıyorum. Çünkü renk teorisini bir kere anladıktan sonra bunu fotoğrafa da uygulayabilirsiniz. Ondan sonra resime de uygulayabilirsiniz. Guaj boyamaya da uygulayabilirsiniz. Her alanda uygulayabileceğiniz bir bilgi. Grafik tasarımda aynı şekilde. Mesela bu muglarımızı yaparken bir grafik tasarım becerisi gerektiği gibi aynı zamanda web sitesi, bir metin, Stüdyo Sahil'in kurumsal Instagram içerikleri, bütün bunları hazırlarken grafik bilgilerimi, grafik tasarım bilgilerimi her zaman, her gün neredeyse kullanıyorum. İkincisi sistem tasarımı. Sistem tasarımı nedir? Bir endüstriyel tasarımcı da ya da mimar ya da grafik tasarımcı da olsanız tasarladığınız herhangi bir ürün aslında bir sistemin içerisinde yer alıyor. Bu A dört kağıdın uluslararası kağıt sisteminin bir parçası olması, A dört kağıdının printer'a ve tarayıcıya uygun olması, aynı zamanda kullandığınız bütün standart dosyaların, evrakların da standart ölçüsünün olması aslında sistem tasarımına güzel bir örnek. Ben daha çok ürün tasarımında ambalaj, lojistik ve döngüsel ekonomi ve sürdürülebilirlik alanlarında sistem tasarımını çok fazla kullanıyorum. Mesela standart ölçülerde kutularımız olduğu için bu hem kargolamayı kolaylaştırıyor, hem lojistik olarak kolaylaştırıyor, hem de küp şeklinde oldukları için bir kargolama sırasında alan kaybını ve karbon ayak izini azaltıyor. Bu da tabii ki çevreye olumlu bir geri dönüşü oluyor. Ve ürettiğimiz ürünlerin çoğu doğada sürdürülebilir malzemelerden, doğal malzemelerden ya da çevreye az miktarda zarar verilen üretim şekillerini içeriyor. Bunlar da tabii ki yine sürdürülebilirlik ve döngüsel ekonominin bir parçası. Üçüncüsü üretim teknikleri ve teknik çizim. Bu galiba en önemlilerinden bir tanesi. Üniversitede üretim teknikleri diye bir dersimiz vardı ve burada işte plastik üretimi olsun, cam üretimi olsun, bütün bu üretim tekniklerinin, malzemelerinin hem fabrikalarına gidip birebir ziyaret ettik hem de bununla ilgili bir sürü teknik çizim ödevi hazırladık. Ve gerek bir ütü olsun, gerek cam ürün olsun, gerek plastik bir çanta olsun, bunları ben tasarlıyorum anlamında demiyorum ama o ürün ne olursa olsun siz bir üreticiye gittiğinizde ona o çizimi anlatabilmeniz, görsel olarak hem fikir bir şekilde iletişim kurabilmeniz gerekiyor. Ve üretim çizim, üretim teknikleri ve çizim tekniklerini anlamak bu konuda çok çok önemli. Eğer iyi bir çizim tekniğiniz yoksa, eğer teknik çizim yapma konusunda halen sıkıntı yaşıyorsanız bu da tasarıma bir şekilde yansıyor ve istediğiniz tasarım sonucu ortaya çıkmayabiliyor. Bu da tabii mesela belki iki adet ürettiğinizde bir zarar olmayabilir ama yüz adet ürettiğinizde bir sürü gereksiz maddi, manevi ve malzeme israfına neden olabilir. O yüzden bunları iyi anlamak, analiz etmek önemli diye düşünüyorum. Dördüncüsü maket yapımı ve sergi tasarımı. Her endüstriyel tasarım öğrencisi eminim bir dönem köpek köpüklerden, strafor ve maket malzemelerinden bayağı bir deneyim kazanmıştır diye tahmin ediyorum. Köpüklere çok fazla ihtiyaç duymasam da şu an için yine de bu malzemeyi kullanabilmek, maket yapabilmek, anlamak her zaman işime yaradı. Ve mesela ahşap maket yapabilme, metal maket yapabilme, bir cam ürün için köpükten belki o maketi önden hazırlama aslında uzun vadede üretimde size zaman kazandırıyor. Farklı fikirleri test etme şansınızı oluşturuyor. Orantı ve malzemenin kalınlığı, nasıl işleneceği, üretim tekniği, bütün bunları da anlamanızı sağlıyor. Ve bir müşteriye gittiğiniz zaman birebir üç boyutlu bir maket gösterdiğinizde o iletişim aynı zamanda çok daha kolay hale ve ikna edici hale geliyor. O yüzden maket yapımı bu konuda bence çok önemli bir beceri. Hem üniversitede kazandım hem de sonrasında hep ihtiyaç duyduğum bir e, beceri oldu. Diğeri de sergi tasarımı. Biz üniversitedeyken çoğu sergimizi kendimiz kurduk. Sabancı'daki mezuniyet sergimin kurulumunda yine yardım aldım teknik bir ekipten. Çünkü çok fazla eseri kısa sürede asmamız gerekiyordu ve bunu tek başıma yetiştirmem mümkün olmayacaktı. Ama bütün bu sergi tasarımlarını önce üç boyutlu modelleyip ya da bir teknik planda çizimlerini, hangi iş nereye oturacak, hangi kaidenin üstünde duracak, ışıklandırması nasıl olacak, bir video ise onun nereye projekte edilecek, nereye yansıtılacak, bütün bunları önceden planlayıp daha sonra sergi kurulumu sırasında birebir uygulama şansımız oldu. Tabii şöyle bir şey de var. Mesela üniversitede katıldığım Milano Tasarım Haftası sergilerinde size teknik çizimi gönderiyorlar ama orada hiç planda gösterilmemiş bir elektrik butonu, işte elektrik şalteri, o tür şeyler çıkabiliyor. Yine sergi tasarımı, maket yapımını anladığınız noktada böyle sürprizlerle de nasıl baş edebileceğinizi görmüş oluyorsunuz. Beşincisi araştırma, okuma, müze ziyaret etme, kültürel araştırmalar. Hem tez yazımı olsun, hem sanat tarihi derslerinin ödevleri olsun, çok fazla okuma, araştırma yapma deneyimim oldu. Ve artık bir veri tabanından nasıl istediğim makaleye ulaşabilirim, nasıl bununla ilgili bir sunum hazırlayabilirim, bir başvuru oluşturabilirim, Akademik yazılar olsun, tez yazımı olsun, bu tür bilgiler benim her zaman işime yarıyor ve yarayacağını da düşünüyorum. O yüzden bence araştırma yapabilmek, çok kitap okuyabilmek, aynı zamanda da müze ziyareti. Çünkü bir eser hakkında istediğiniz kadar okuyabilirsiniz ama o eseri gidip birebir bir müzede görmek, kendi gözünüzle, kendi algınızla deneyimlemek bence çok farklı bir şey. O yüzden bol bol müze ziyaret etmek de bence. Müzelerin öğrenci günleri oluyor, ücretsiz ziyaret günleri oluyor. Londra'daki müzelerin çoğu zaten sabit koleksiyonları ücretsiz gezilebiliyor mesela. Müze ziyaret etmede hem ilham bulmak açısından, hem araştırma yapmak açısından, hem çeşitli malzemeleri üretim tekniklerini anlamak açısından çok faydalı oldu. Altıncısı sunum kabiliyeti. Evet, bu videoyu nasıl şu an hazırlayabiliyorsam ya da bir toplum önünde bir konuşma yapmam gerekiyorsa bence sunum ka- kabiliyeti bu konuda çok işinize yarıyor. Üniversite ve tez zamanlarında sonuçta jürinin önüne çıkıyorsunuz, projenizi sunuyorsunuz, anlatıyorsunuz ve bundan önce genelde prova yapmanız isteniyor. Ve o provaları yaptıkça sunum yapma becerileriniz de gelişiyor. Ama bir topluluk önünde akıcı bir şekilde konuşmak, onu karşınızdaki insana aktarabilmek, gerekirse görsel, video ve ses gibi farklı algısal belgelerle anlatımınızı desteklemek bence çok önemli ve sunum kabiliyeti bence üniversitede kazandığım en güzel becerilerden birisi oldu. Ve kesinlikle öğrenilmesi gereken ve pratikle gelişebilen bir şey. Yedincisi video ve fotoğraf çekimi. Evet, bunlar da yine R I S D'de ben siyah beyaz film fotoğraf dersi, antik ve alternatif fotoğraf e, baskı teknikleri, modern dijital fotoğrafçılık gibi dersler seçmeli olarak almıştım. Sabancı Üniversitesi'nde yine görsel sanatlar bölümünde de fotoğraf dersleri alma fırsatım oldu. Ve aynı zamanda video da çekmeyi bu şekilde geliştirdim. Hem bence görsel algıyı çok zenginleştiren bir şey, hem de dokümantasyon, belgeleme açısından da çok önemli bir şey. Yani mesela kendi ürününüzü fotoğraflayabilmek, sürekli bir fotoğrafçıya muhtaç olmamak, hızlı bir şekilde görsel olarak o ürünü, projeyi karşıdaki insana aktarabilmek ya da sanatla ilgili bir alandaysanız fotoğraf, video çekebilmek bence çok güzel bir beceri ve bir sürü sergi başvuruları, portfolyo, web sitesi, katalog, böyle kartpostal, hazırlanan bütün görsel evraklarda, dosyalarda fotoğraf ve video çekimine ihtiyaç duyuluyor. O yüzden de bence çok önemli bir beceri bu da.
Sekizincisi yabancı dilde okuma ve yazma. İngilizce artık bence zaten şart oldu. Dünyada İngilizce bütün kapıları açan en, en çok kullanılan dillerden biri. Birincisi İspanyolca sanırım. Ama mesela ben İngilizce, Fransızca ve biraz da İspanyolca konuşabiliyorum. Ve yabancı dil konuşmanın her zaman faydasını gördüm. Yabancı dil konuşabildiğiniz zaman gerçekten karşınızdaki insanla iletişiminiz kolaylaşıyor ya da o insanın kendi dilinde konuşabiliyorsanız, Fransızca gibi mesela Fransa'ya gittiğimde bir sürü şey kolaylaşıyor. Çünkü iletişim kurabiliyorsunuz, aynı dilde anlaşabiliyorsunuz ve bir sürü sergi başvurusunda İngilizce başvuru hazırlıyorsunuz. Ya da şu an kendi işimde mesela hibe başvurusu olabilir, vize başvurusu olabilir, işte belli sergilere katılım olabilir. İngilizceyi gün içerisinde sanırım Türkçeden daha fazla kullanıyorum. Ama insanın kendi ana dilini de bence iyi kullanabilmesi çok önemli. O yüzden dili iyi kullanmak da diyebiliriz bu maddeye. Ve tabii ki networking ve iş başvurularında da bence yabancı dil çok önemli ve insanların dikkat ettiği bir kriter. Ya eğer hani yurt dışına gitmeyi düşünüyorsanız ya da yurt dışında firmalarla iş yapmayı düşünüyorsanız öncelikle İngilizcenizi, sonrasında da o ülkeye göre belki o ülkenin dilini öğrenmenizi öneririm. Hani mesela size yabancı birisi gelip Türkçe konuştuğunda bile bir sempati oluşuyor. Hani bu insan zaman ayırmış, bir çaba sarf etmiş ve o dili öğrenmiş diyorsunuz. Bu kesinlikle karşı taraf için de geçerli. Siz mesela İspanya'ya gittiğinizde ve İspanya'da bir sergiye katıldığınızda en azından ben tasarımcıyım, işim şununla ilgili, bu projeyi yaptım gibi üç beş cümle İspanyolca bile konuşabilmek çok faydalı oluyor. Ve dokuzuncusu fotoğraf, segmentasyon ve pazar araştırması. Mesela e, fotoğraflarınızı çekerken ya da görsel e, içerikler üretirken onu kime yönelik üretiyorsunuz ve üniversitede bize marketing, pazarlama, işte yapacağınız ürün e, bir markette, bir piyasada hangi segmentin içerisinde olacak gibi bilgileri de öğretmişti. Bunu Royal College of Art'ta daha yoğun bir şekilde yapmıştık. Çünkü artık yüksek lisans ve gerçek hayata atılacak noktaya geliyorsunuz. Ve orada segmentasyonunuzu iyi belirlemeniz, rekabet yaptığınız kişileri tanımanız ve o piyasanın içerisinde nasıl bir şekilde konumlanacağınızı karar vermeniz bence çok önemli. İngiltere'de gerek iş, iş kurarken ve sonrasında da galerilerle ya da mağazalarla çeşitli satış kanalı olarak kullanacağınız yerlerde de yine pazar araştırması, fiyat belirleme, segmentasyon, işte üretim maliyeti, kar payı gibi konuları bilmek ve anlamak önemli bir konu ve gerçek hayatta da ger- karşınıza her zaman çıkan bir konu.
Onuncusu perspektif çizimi, fikir türetme ve geliştirme. Bir tasarımcı olarak perspektif çizimi yapabilmek, tek noktalı, iki noktalı, gerekirse üç noktalı perspektif çizimi yapabilmek bence her zaman güzel bir beceri. Çünkü aklınızdaki, hayalinizdeki bilgiyi siz görsel olarak daha detaylı bir şekilde çizebiliyorsunuz ve gerektiğinde karşı tarafa da aktarabiliyorsunuz. Ve ben genelde perspektif çizimlerini yapıp fikirleri çizimde türetip daha sonra üç boyutlu maketini yapıp modellemesini yapıyorum. Ve bu tabii ki fikir türetmeyi ve gel-, o fikirleri geliştirmeyi de etkileyen bir şey. Ve tabii orantıyı anlıyorsunuz, yeni projeler üretebiliyorsunuz. Bir de yarı zamanlı ders verdiğim için ben bunu derslerimde de öğrencilere anlatırken çok fazla kullanıyorum ve herkesin bence faydasını gördüğü bir konu. On birincisi üç boyutlu modelleme. Dediğim gibi ben çok fazla üç boyutlu modelleme yapmasam da üniversite hayatında öğrendiğim üç boyutlu modelleme şu an artık hani projelere üretim aşamasına geldiğinde çizmemi sağlıyor. Bazen o projelerin simülasyonunu yapmamı sağlıyor. Mesela yani yaptığım bir projede Grasshopper ve Unity'yi kullanarak o projenin gerçekte üretilip üretilemeyeceğini ya da benim istediğim sonucu verip vermeyeceğini test etme şansım olmuştu. Ve yine alternatif üretme, kullanıcı deneyimini anlama ve ürün projesiyle ilgili bir teklif hazırlıyorsanız o teklifi firmaya ya da karşı tarafa sunmada üç boyutlu modelleme çok önemli. Çünkü el çiziminiz çok güzel olabilir ama teknik bir proje ise onu üç boyutlu modelleyip iyi bir renderini alıp gerçek bir mekanın içerisine yerleştirip nasıl göründüğünü, nasıl deneyimleneceğini o üretim kullanım senaryosu içerisinde gösterebilirsiniz. Ve sonuncusu bütçe ve zaman yönetimi. Ben lise yıllarındayken zaman yönetimini biraz ağlayarak öğrenmiştim. Ee, çok ağır böyle sınav haftalarımız oluyordu. Aynı haftada on üç sınava girdiğimiz, Fransızca dersinden matematik sınavına girdiğimiz, matematik sınavından çıkıp biyoloji sınavına girdiğimiz bir temponun içerisindeydik. Ve orada iyi notu tutturabilmek için zaten orga-, organize bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Ama asıl R I S D'nin ilk yılında çok zaman yönetimiyle ilgili sorunlar yaşadım. Mesela çizim ödevlerinin iki günde biteceğini düşünürken aslında dört gün sürdüğünü ya da maket ödevlerini yaparken tam artık böyle bir gün kalmış farklı bir malzemeye daha ihtiyaç duydum ama o saatte de kırtasiyenin kapalı olması gibi sorunlarla karşılaştıkça ve yaşadıkça öğrendim. O yüzden zaman yönetimi bence çok önemli bir şey. Ne malzemelere ihtiyaç duyuyorsunuz, ne kadar sürede yapabilirsiniz. O sürenin üstüne belki biraz daha risk payı koymanızı gerektiren bir ara süre daha eklemek gerekebilir. Bu gibi zaman yönetimi becerilerini kazanmak çok önemli. Diğeri de bütçe yönetimi. Bunu Üniversitede değil, daha çok yüksek lisansta bitirme projelerimi hazırlarken fark ettim. Çünkü üniversitede sizden çok yüksek kalitede, evet hani çizim bekleniyor, maket bekleniyor ama birebir üretilmiş ürün çok fazla beklenmiyor. Ama yüksek lisans projesinde hem bir solo sergim olmuştu hem de R C A, e, mezuniyet sergisinde endüstriden çok fazla insanı sergiye davet ediyor ve orada birebir insanlarla görüşüyorsunuz. Ve orada sunabileceğiniz en iyi kalitedeki ürünü sunmak istiyorsunuz. Öyle olunca da mesela ben işte cam üretiminde ne kadar e, bütçe ayıracağım, ondan sonra o sergi kataloglarına, sergi broşürlerine, kart vizitlere ne kadar bütçe ayıracağım. E, fotoğraf çekilmesi, video çekilmesi gerekiyor. Belki hepsini ben kendim çekemeyeceğim. Profesyonel bir fotoğraf stüdyosu tutmam gerekecek ya da profesyonel bir fotoğrafçının çekmesi gerekecek. Ona nasıl bütçe ayırabilirim? Bütün bunları önceden belirlemek, planlamak çok işinize yarıyor. Aynı zamanda da gereksiz masraf yapmanızı engellemiş oluyor. Lexus projesini yaparken de Lexus ödüllerinin bir parçası olarak size bir bütçe veriliyor ama bu bütçeyi sizin önceden planlamanız isteniyor. Bütçe yönetimi yapmak bu gibi projelerde de çok işinize yarıyor. O yüzden yani kendi işinizi de yapıyorsanız ve firmanızın batıp gitmesini <laughs> istemiyorsanız bütçe yönetimi de çok önemli bir şey. Mesela bir ürünün üretim maliyeti, onun üstüne ekleyeceğiniz kar payı, mağazanın alacağı komisyon, kargo, sigorta ve belki de işte indirime girdiğinde fiyat ne kadar etkilenecek, bu tür bilgileri de anlamak açısından bütçe yönetimi çok önemli diye düşünüyorum. Ve bu videoyu artık bitiriyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yeni fikirlerle heyecanlı bir şekilde tekrar karşınızda olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Size çok güzel bir gün diliyorum. Sevgiler.